Herkese merhaba arkadaşlar. Murti ile dünün özetine hoş geldiniz. Hemen e, dünün özetine başlayalım arkadaşlar. Evet, hemen dünkü haritamıza bakalım. Dün ne olmuş arkadaşlar? Dün e, on bir sektörün sadece beş tanesi yeşil yakabildi. Onun haricinde işte şu gördüğünüz beş sektör yeşil yaktı. Onun haricindeki e, sektörler e, kırmızı kapattı. Yani e, kafa kafayanın biraz altında gibiyiz. E, dünkü senaryo bu şekilde oldu. Tabii e, market şelale oldu ama e, güçlü firmalardan e, gene de artı yazanları görebiliyorsunuz. Bakalım bugün gene negatif açtık. E, kapanışta nasıl olacak? Hep birlikte göreceğiz. Dün başka ne olmuş? E, Yargıtay'dan Breyer e, amca artık ayrılacağını bugün öğlen itibariyle açıkladı arkadaşlar. Breyer amcaya kalan hayatında başarılar diliyoruz. Dünkü çöküşün sebebi neydi arkadaşlar? İşte buydu. Ben e, sizi uyarmıştım, demiştim e, dört buçukta Türkiye saatiyle bir toplantı var. Üç baba toplanacak. Bailey, Lagarde, Powell. E, onların söyleyecekleri markete yön verecek diye. E, gördüğünüz gibi de çok güzel yön verdi sağ olsunlar. E, Powell orada ne dedi arkadaşlar? Hem bu softish e, sözünden biraz caydı. Artık o softish moftish olmayabilir. Artık orası da bitti. E, bu serüvene ne başlamıştı? Bir şey beklemiyoruz. Sonra transitory yani geçici demişti. Sonra arttırmayı düşünüyor musunuz faizleri diye sorduklarında düşünüyoruz, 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 düşünüyoruz demişti. Ondan sonra arttırmaya başlamıştı. Ondan sonra yirmi beş yirmi beş demişti. Sonra elli yaptı. Sonra dedi ki e, bu e, için ne gerekiyorsa yapacağız enflasyonu durdurmak için ama e, soft iş, yumuşak bir inişle birlikte e, resesyon yaşamadan, ekonomiyi boğmadan halledeceğiz dedi. Sonra tak yetmiş beş yaptı. Ondan sonra şimdi de nereye geldik arkadaşlar? Soft işten e, dedi ki enflasyonla mücadele etmek için gerekiyorsa resesyona da girebiliriz. Onun riskini alabiliriz dedi. Onu dediği an iş bitti arkadaşlar. Burada ne olmuş? E, gayri safi e, yurt içi milli hasıla e, birinci çeyrekte eksi geldi. İşte e, ekonomi e, ortada. Buradan buraya düşüş var. E, işte bir gerileme, resesyondayız biz diyoruz. E, aslında yani <laughs> bence e, hani bunlar hala resesyon riski falan diyorlar. Bence çoktan zaten resesyonun içindeler e, ne yazık ki. Burada da işte bu rakamlar da böyle açıklanınca, Powell da öyle söyleyince şelale geldi. Şelale şimdilik devam da ediyor. Burada ne olmuş? Elon Musk yüz milyon takipçiyi aştı arkadaşlar. O da diyor ki işte bak diyor bir haftadır tweet bile atmadım. yüz milyonu aştım. Bu botlar bilmem neler hala iş başında. Bunlar olduğu sürece ben yokum. İşte anlaşma anlaşma bir türlü yapamadı biliyorsunuz. kırk dört Milyar dolar yani etmeyeceğini herkes söylemişti ona. Şimdi e, o fiyatı aşağı çekmek için uğraşıyor. Başka ne oldu? Snap e, tabii çakıla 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 ne yapacağını şaşırdılar bu tarz işte sosyal medya e, platformları. Snap'te bir paralı üyelik çıkardı. İşte ayda e, dört dolarlık bir üyelikten birazcık gelir elde etme peşinde. E, dün hisse bir öyle yüzde bir, yüzde iki gibi bir oynadı azıcık tabii bundan sonra. Ama e, bu ne kadar yardımcı olacak Snap'e göreceğiz. Ondan sonra ne oldu? E, kripto tarafında işte Three Arrow Capital'ı takip ediyorduk. E, likit olduğu olacak diyorduk. En sonunda likit olduğu e, haberi geldi. Burada ne diyor? Bed Bath and Beyond e, C E O'yu değiştirdi arkadaşlar sonunda. B B B Y firması e, ne oldu? Çakıla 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 artık C E O'yu da değiştirmek zorunda kaldılar. Niye? Çünkü bilanço açıklandı. Bilanço da hem e, revenue'da hem de earnings per share'de e, beklenenin altında gelince, eksi yazınca artık C E O'yu da e, <laughs> gönderdiler ve e, dün yüzde yirmi dört daha çakıldı arkadaşlar hisse. Disney ne yaptı? on yıl aradan sonra e, ilk kruz e, gemisini e, suya indirdi. Bakalım e, birazcık hareket getirecek mi Disney'in hissesine? O da böyle bir sıçrama yaptı bu haber ilk düştüğünde bir iki gün önce. E, ama e, ortam, e, durum belli. Powell'ın o son söylemlerinden sonra e, bu kruz da ne yazık ki işe yaramadı. Sonra ne oldu? Cyber security firmaları e, işten çıkarmalara başladılar. Ne demiştik? E, önce alımları durduracaklar. Sonra da işlem çıkar, işten çıkarmalar bir bir her sektörde gelecek demiştik. E, Cyber security'de, e, siber güvenlik e, tarafında da birçok firma işten çıkarmaya başladı arkadaşlar. Evet, dün e, çok fazla haber yok gibiydi ama zaten tek başına şurası yeterli. O yüzden e, durumumuz da ortada. Bura fişi çekti arkadaşlar. Bugün ne durumdayız? Hemen hızlıca bakalım. Biz bizim şuradaki kritik daha önce çalışan, güzel çalışan desteğimiz gene çalıştı. E, <laughs> maşallah diyelim. E, şurası yani iki bin üç yüz yetmiş civarı. E, tekrar buradan buraya kadar gelmiştik dümdüz. Dün bir power bar'la kırmızı yaktık. Yani iğnesiz, e, miğnesiz, fitilsiz, mitilsiz dümdüz bir kırmızı mum yakmıştık. Bugün de aynı o şekildeydik. Şimdi biraz toparladık. Yukarıya doğru dönmüş durumdayız. E, burası şimdilik gene çalıştı gibi duruyor. Bakalım göreceğiz. E, S and P, Q Q Q bunlar e, hepsi pre-market'ta e, çok büyük eksi ilan açtılar. Hala eksi devam ediyorlar. E, Russell eksi, Dow Jones kafa kafa. Vadeliler eksi. V I X tabii ki bu durumda zıplıyor. Zıplamak zorunda kalıyor. Yukarı doğru tekrar gidiyoruz. Bakalım otuzların üstünü bugün görecek miyiz? Şu an tam otuz barajının oradayız. Ee, tabii şimdi resesyon bilmem ne falan filan deyince e, birazcık insanlar parayı e, tahvillere e, kaçırmaya başladı. Tahvil işte üç gündür biraz giriş var tahvillere. Bakalım bu giriş devam edecek mi? E, yoksa bu gene geçici bir giriş mi? Onu göreceğiz arkadaşlar. Avrupa'da tabii ki dünkü e, işte toplantı sonunda ciddi çakıldı bugün. E, kıpkırmızı şu aşağıdaki onun da son desteğine, o da iğne attı görüyorsunuz. Aslında şuraya şöyle bir e, çizgi daha oluştu artık. Oraya iğne atıp geri çekildi. Orada ne yapacak? Japonya eksi, B T C biliyorum hep e, şuradaki beklentiden sonra bu şekilde çakılmıştı. Şimdi dolanıyor. Tekrar öyle bir çakılma görebiliriz demiştim. Ne yazık ki biraz yavaş yavaş geliyor gibi o çakılma. Hala bağırıyor. Ee, Aksaray, Aksaray, Aksaray diye e, dolmuşa bindi. Bindi insanlar, binmedi. Ne dedik? Bu on K'ya yolcu olabilir. D X Y e, böyle burada ufak ufak gidiyor gibi gözüküyor ama e, o ufak gidişler tehlikeli yöne gidiyor. Şu an gene geldik yüz beş barajının oralara. E, yüz beşin üstündeyiz. E, şuradaki son daha önce kırama direnci de kırarsa tehlikeli yerlere gidiyoruz. Gene e, bu kadar güçlü dolar tabii ki hem firmalara hem diğer e, ülke para birimlerine e, eksi yazdırıyor. Böyle bir ortamda e, iş yapmak zor tabii ki de arkadaşlar. Hele global iş yapmak çok zor. Amerika'da kurulu firman, orada dolarla harcıyorsun ama karşılığında e, ne bileyim atıyorum Hindistan'da, Pakistan'da, Türkiye'de, işte Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde o karşılığı alamıyorsun. Alamayınca zarar yazmaya devam ediyorsun. Sadece currency effect dediğimiz e, şey yüzünden. E, genel emtia endeksi e, gerilemiş birazcık. E, şimdi bu kadar güçlü dolar olunca emtialara tabii ki bu vuruyor. E, şöyle üç gün bir rally yapar gibi olmuştu. Şimdi o da geri geliyor. Altın, e, gümüş bunlar da tabii ki e, aynı bu e, güçlü dolar yüzünden geriye doğru gelmiş durumda. Burada tek bir şey e, takip edeceğiz artık, bakacağız. E, güvenli liman altına e, bir giriş yaşayacak mıyız? Eğer e, resesyon beklentisi tarzı e, şeyler iyice netleştiğinde onu göreceğiz, gözlemleyeceğiz. Onun haricinde petrol Amerika'daki e, işte e, şey e, işleme hızlandırdılar. E, oradaki haberlerden sonra birazcık petrol e, şey yaptı, geri çekildi. E, doların da güçlü olması e, ve işte bu e, petroldeki diğer haberler yüzünden petrol birazcık geri çekildi. Bakalım orada tutunabilecek mi? Durum bu. E, şimdilik market açılana kadar bu şekilde devam edecek. Market açılınca gerçek resmi tekrar göreceğiz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.